Varış anımız. O kadar zorlu bir yolculuktan sonra göle vardık. Tabii ki bunu kaydetmemek olmaz. Ama tabii yerlere de dikkat. Yerler buz. <laughs> Göl gördüğünüz gibi baştan aşağı buz tutmuş. Yani göl namına da çok fazla bir şey görmeyi beklemeyeceksin. Evet. İşte göl. Tabii hareket eden bir su kaynağı olmadığı için göl tamamen donmuş. Evet. İşte. Hoca, göl donmuş baştan aşağıya. Yani o kadar yorulduk ama kim ne diyorsa desin yorulmamıza değdi. Çünkü gerçekten bu güzelliği senin bu zamanında yaşayabilmek ayrı bir mutluluk. Tabii biz de bu arada göl nerede başlıyor? Göle daldık dalmadık.